Ya şimdi Zahid rahmetli o bizi çok üzdü. Onun lafını etme, o bizi büktü. İşte aynı kan kansere tutulmuştu. Haber gelince o bizi, o bizi mahvetti. On gün, on gün sürdü. Hastaneye gitti, on gün. Cumartesi günü gözünü açtık, konuştuk. Ondan sonra görüşemedik. On gün sonra geri gittik ki vay.
Döne döne yandık aşkın narına, narına. Ben garibim, sen garipsin güzel dost, güzel dost. Neler vermez idim senin uğruna dost, uğruna. Ben garibim, sen garipsin güzel dost, güzel dost, güzel dost, güzel dost, dost.
Ahmet Dağlı. bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Bu Kahramanmaraş'ta doğma. Çocukluğumda ben on on iki yaşındaydım. İşte sağ solda oynuyorduk. on üç yaşında balıkçıya gittim. Bir kuruculuk yaptık işte, çobancılık yaptık. İki ay durduk orada. İki ay o zaman yirmi beş, yirmi beş teneke arpaydı bak iki ayla. O zaman ne bir yokluk oldu. Yaşım ufadı. Ondan sonra sene bin dokuz yüz yetmiş üçte askere gittim. yetmiş dörtte tezkere aldım. Geri memlekete geldim. Hala annem ikisi de rahmetli oldu. İyi adamlardı. Anamın ismi Emine Dağlı, babamın ismi Hüseyin Dağlı. İyi adamlardı. Kanı kan rahmet olsun. Maddi de önce zayıf idi biliyor musun? Kimse yoktu. Hep eski adamlar kol kuvveti gücüyle çalışıyorlardı biliyor musun? Çok rezillik çektiler. E biz de onlara beraber çektik. Şimdi şükürler olsun. İyiydi. Sonra, sonra sene sene yetmiş dokuzda bir traktör aldık. dört seksenlik yetmiş dokuzda. Ha, beş on sene onu çarptı, geri çattılar, geri aldılar. Tarla aldık işte. Bahçe diktik ile uğraşıp gidiyoruz. İstanbul iki bin beşte biz gittik, göçtük. Orada seyirlik yapayım biliyor musun? El arabam var işte o fazla. Allah yardım ediyor işte. Az az ölmüyor. Dört kız iki oğlan.
Onun lafını etme, o bizi büyüttü. İşte Harun da ayrıldı. Toptancı çalıştı, geri yanımıza aldık Harun'u. Bize kattık. Bir hafta perişan olduk. Kirada arkada çok. Aldığı aylıkla iki üç milyar. O da eve yalanı yetmez, kiranı, kira yetmez. Yanımıza aldık işte. Torunlarına öpüzüp şarjı yok. Torunların yokluğunu vermesin, biliyor musun? Vallahi çok mutluluk da görmedik, çok rezillik de görseydi o kadar değildi işte. Çünkü can sağlığımız iyiydi işte. Yani kimse mühtacımız yok. Gençliğimde ben iki şeyle çobancılığa geçti. Yapalak'ta yaptım, köşkte yaptım, Fakul'unda yaptım. Sonra İstanbul'da doksan üçlerde kurbetçilik çok yaptık. Seyyarlık, seyyar satıcıydık biliyor musun? Onunla uğraştık. Tanışma şimdik. Şabanemin kızıydı. Tanışma, tanışma diyor işte. Gidi istediler. Bir şeyler görüşme yoktu biliyor musun? O adamı sıkarlardı vallahi. Ya işte eski usuller yapardı düğün. Milleti güldürmek için biliyor musun? Kimi karı koca olurdu, kimi de gençler şey giyerdi. Kadınlar elbisesini giyerdi. Öteki, ötekiler de karı koca yaparlardı, güldürlerdi, gülme şey yaparlardı. Tavuk mavuk getirip keserlerdi, gece yerlerdi, çalarlardı ahırlarda biliyor musun? O zaman ceyran yoktu ki köylerde. Mesela ben, ben kivem diye biliyor musun? Damat yanıma alırlardı. Gençler toplandı, kendi arasında para toplarlardı. Şakalaşırlardı, yiyeyim, yiyeyim, kuru yemiş getirip yerlerdi. Her şey yaparlardı gençler arasında. Vallahi eski gençlik iyi gitti, şimdi işte yaşlandık. Vallahi ne olmaz, biz şimdi okumayı okuduk da bitiremedik, yapamadık, yokluk vardı. E, kendim şeyinde yoktu biliyor musun okuma. İstek yoktu. Çobancılık ettik, gurbete gittik, seyirlik ya, seyir satıcılık yaptık, para kazanıyorduk, Allah bereket versin. Dövüş yoktu öyle gençler aramızda bak. Hep büyüdük, benim yaşlılarım bir, bir gün kimsenin cankama yapmadık. Eski büyükler yapardı, bir tavuk olsun, bir köpek olsun yaparlardı. Bencillikti o zaman biliyor musun? Bencillik, yani ben de korksun. Şimdi o gençlerde bir şey yok. Bir bencillik. Herkes benden korksun, kabile biliyor musun? Bencillik vardı. Şimdi o gençlerde yok. Hep esnaftır. Kendine göre herkes kendine göre insandır. Vardı hasetlik, husutluk. Ya işte biri çıkar babam bir kabile bir adam bozuyor. Ya filan filan onu değil mi la? Siktir et boş ver. O da onun zoruna gidiyor. Babam bir şamata çıkarıyorlar. Valla benim yani şükür de evet. Üzen bir şey oldu da hep ben kişiyle geçti yani bir esnaflığına geçmedi. Yaptık batırdık, yaptık batırdık. Ya şimdi Zahid rahmetli o bizi çok üzdü. Zahid borçlandı rahmetlik. Gene rahmetli oldu, borcu kaldı biliyor musun? Neyse sağ solda altın bulduk, evini ödedik. Biliyor musun? Yani evi on beş seneli almış, senetli almıştı biliyor musun? Yani rahmetli olunca evi ödeyemedik, kaldı. Elimizde biraz şey vardı toplantı, onu üç, bir sene yatırdık. Müteahhitin yanına gittiler. Ben yoktum da Zahid Harun'la anası gitti.
Müteahhit emlakçı görmüşler vallahi şöyle şu oldu demiş. yüz yirmi yapar da demiş. yüz lira verin, beni kapatın. Madem öyle olmuş, öyle oldu. Şimdiki evi üç yüz dört yüz lira para ediyor biliyor musun? Çünkü evini ödedik. Torunlar da canı sağ olsun. Gözlerinde öperim. İşte aynı kan kansere tutulmuştu. Haber gelince o bizi, o bizi mahvetti. on gün, on gün sürdü. Evet, hastaneye gitti on gün. Cumartesi günü gözünü açtık, konuştuk. Ondan sonra görüşemedik. on gün sonra geri gittik ki vay. Kimseye kalbini kırmazdı. Herkese sevgisi vardı. Hala hastaneye on sene sonra bu çocuk nerede yetişmiş dedi. Yetişen yetiştirmiş dedim. on sene, üç sene T B'de onu kız okul, kız şey vardı. Orada güvenlik yaptı. Bütün doktorlar hep geldi. Bir kalabalık vardı. Bir sana sorayım ne diyeyim? Ne diyeyim? Çok, kendini çok sevdirmişti. Mutlu olduğumuz işte sene iki bin dörtte traktör aldık. Rahmetli Zahit de vardı, Harun da var, sevindik. Onu bunu tarlasına ektik, kaldırdık, biçtik. Göç, göç çıktı. Erik silkeli yok. Zübeyde de var. Bostan bir bahçede. Zübeyde koltuğuna girmiş Zahit'in anası yanına. Ana göçme, göçek demiş. Ben hiç niyetim yoktu göçmeye. Oturduk saat bu zaman işte. Bak, elektrik silkeledik. Zübeyde de var. Zahit dedi rahmetli, babam iyi. Ben göçeyim dedi. Ben de giderim dedi. Hiç niyetimiz yoktu. Bir anda on, dokuza on beş idi. Hiç köylü inanmıyor benim göçtüğüme. Kamyon geldi, yük yüklüyorlar. Tabi bir gün önce hazırladık. Bu nedir? Ahmet Göçek. Rahmetli Cemile anası. Ya o Ahmet'i nasıl yumuşatmışlar dedi. Nasıl göçmüş dedim öyle. Zahid'e dayanamadım, göçtüm dedi. O da bizi bıraktı gitti. Eh işte.
Ne acayip dumanlıdır başımız, kırk yediye yüz döndürdü yaşımız. Kerbela cengine döndü işimiz. El aman bir damla su seher yeli.
Ya şimdi şeylerde çalışana hiç yokluk gelmez. Çalışana yokluk gelmez. Ha, ondan sonra şimdi hükümetimiz Allah razı olsun. Evet bana bir faydası yok ama herkese faydası görsün. İşi gücü rast gelsin, dünyayla uğraşır adam. Kolay değil. Çalışana her gün ekmek, çalışmayana öyle işi yok diyorlar. O adam akşama kadar kağıt topu gene geçimini geçindiriyor. seksende biz buradaydık. Bizim köyle darbe yapılmadı. İmet olsun muhtarıydı. Kimse bir darbe yemedi. Kendi zopa yedi, kimse şikayet etmedi. Evet, millet kendine göre silahını yatırdı. Kimse de bir silah yemedi. Yani asker vurmadı. Başka mesela E anlatsam neyse yukarı gitmiyor. Yok, doğuda çok darbe olmuştu. Gençleri çok kaybetmişler. Anlatıyorlardı büyükleri. Kenan Evren çok genç kaybetmiş. Gençler doğuda. Öyle Refik'di, Nebi'ydi. Ondan sonra kaç kişi daha vardı işte. Ya düğünlerde un, un yapardık. Düğünlerde biliyor musun? Gülme bir un yapar düğün şeyler, işte şamata yapardı. Herkes gülerdi. Düğünler her köylerde gelebilir, işi bırakıp gelirdi. Herkes onun üzerinde iş bitti mi düğünlere gelirlerdi. Ya işte düğün, bugün yemek yedik, hep öyleydi. Etli yemek. Ha, doğmuş derler. Halay çeken babam, şamata yapan, tüfek sıkan, ne bileyim çok şenlik vardı. Burada bir sene yetmiş üçte askere gidecektim. yedinci ayın on beşiydi. Rahmetli Çenur Mevlüt vardı. Kemal vardı, Kemal Cihan, asker arkadaşımız. Dört kişiydi he. yedinci ayın on beşine askere gittik. yedinci ayın on beşine oruç yedi, oruç tuttuk. Manisa'ya düştü, şehir düştük, Acem Birliği'ne. Üç ay orada durduk, İstanbul'a dağıtım olduk. Askeri cezaevi vardı biliyor musun? Biz orada da sevindik. Ulan ne asker, mahkumları beklemeye gitmiş. Dört saat, dört saat. İki sene, sene yetmiş dörtte Kıbrıs Harbi çıktı. Bize de izin çıktı, izinler kapattılar. Gelemedik. Kışında izin çıktı, biz gelmedik. İki sene hiç gelmedik. Sene yetmiş beşte tezkere aldık. Yok öyle bir şey olmadı. Kıbrıs Harbi oldu. Arkadaşlarımız şey, öne seçmişler. İki çavuş, iki onbaşı, on, on kişi de er seçmişlerdi. Yanımıza kim dedi, kendine güvenip de söz verip de Kıbrıs'a gitmek. Her kaldırdık. Ona zamanında adam ayarlamışlar. Biliyor musun? Asker arkadaşım vardı, Ahmet Samsunlu. Mektup geldi, Ahmet abi dedi. Valla ceseden kovsa yemek yeme yok dedi. Savaş oluyor da. On gün sonra bir sene mektup geldi. Şimdi dedi tavuk et elimizde yemiyor diyor. Yani kaç gün sürdü? İki ay sürmedi savaş. Aldılar orayı. yetmiş beşte tezkere, yetmiş altıda evlendik. Valla dayılarım iyi adamlardı. Devrişine durmuş Haydar dayım da dayı derdi de anamın amcası oğlu. O da iyi adamlardı. Allah rahmet eylesin hepsi üçüne de. İşi gücü rast gelsin. Şey, şey adamlar değildi biliyor musun? Zöhmet adamlardı yani. Gidip de dövüşe, savaşa önem vermezlerdi. Vardı dayım gel. Önce yaparlardı, sonra herkes odalar bir şey yaptılar. Herkes birbirine evine gelirdi işte. Akşam oldu toplanır, sohbet, kimi kitap okurdu. O zaman radyo, televizyon yoktu ki. seksenlerden sonra televizyon bile yoktu. Heh. Rahmetli Hasan'ın odaya yakardı, büyükler oraya toplanırdı. Köyün işte daim oda, Hüseyin'in evi var ya, büyük bir odası vardı. O da odayı yakalardı dedem, biz o zaman ufadık. Bütün köylü oraya toplanırdı. Kimi kitap okurdu, kimi nam ne derdi. Hanifi Hoca kitap okurdu, Kur'an, sohbet, dini sohbeti biliyor musun? O da Pekeci Cuma derdi ki, ala lav bir reklam arası verin de bir cigara yakak. <laughs> Eski adamlar halı başkaydı. Eski sene kaçtı ya Rabbim?
seksen beşte seksen kaçta işte diyorum iki camisi dövüşüyor. Dövüş kavga vardı, şamata vardı, çekimsizlik vardı. İki cami karşı karşıya biliyor musun? Ya işte inat için. İki kabile, bir iki kabile. O da mesela neyse kötülerini anlatmıyor. Onlar bir hoca tuttu. Bizim bu taraf hocası Hanifi Hoca rahmetli. Abdullah çıkardı hocaya karşı ters ezan okurdu. Bizim Topal Abdullah biliyor musun? Sonra işi gücü rast geldi. Osman Hoca geldi. Birleşti. Nasıl bir? Çoğu inanmadı. Ulan Osman bir talebe değil ki bunu. Cami bile. Herkes, herkes imza aldı. Bu yapamaz. Bütün kaymakam, savcı geldi de yapamadı. Osman Hoca yapacaktı. Şimdi Allah yardım etti. Kavuşturdu. Camiyle milleti barıştırdı. Yeridi gitti. Onda oluyor işte köyde her şey oluyor mesela. İstemezlik oluyor. Buraya geldiğinizde teşekkür ederim biliyorum. İşiniz gücün rast gelsin. Bütün Karaman sevdiklerimize selam söyleyin. Evet, büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözüne öperim. Allah'a emanet olun. İşin rast gelsin herkesin. Allah'a selam söyle hepsine.